Dahiliye üçüncü fasikülün tadını çıkarmaya benle beraber başlayın. Evet, endokrinle başlıyoruz. Hipofiz sapı kesisi olan bir kadın hastada aşağıdaki fonksiyonlardan hangisinde azalma beklenmez? Şimdi biliyorsunuz hipofiz sapı, şurada bir hipotalamusumuz olsun. Hipotalamus. Hipotalamus bir sapla nereye bağlanıyor? Hipofize bağlanıyor. Hipotalamustan salgılanan bazı hormonlar hipofizi uyarıyor. Bir örnek verelim. Mesela buradan T R H salgılanıyor. Hipofizden T S H uyarılıyor, doğru mu? Ya da ne bilelim C R H yukarıdan salgılanıyor. Kortikotropin releasing hormon. Bunun karşıdan aktive ettiği hormon A C T H. Yine G N R H salgılanıyor mesela. G N R H salgılanıyor. Aşağıdan F S H, L H olarak karşılık buluyor. Şimdi dikkat ettiyseniz bunların hepsi stimülan, releasing hormonlar. Acaba bütün ön hipofiz hormonları için bu kural geçerli mi? Yoksa burada bir istisna var mı? İşte bu kuralın tek bir istisnası var. O da dopamin sevgiler. Özür dilerim. O da prolaktin sevgili arkadaşlar. Prolaktin. Çünkü biliyorsunuz ki bütün ön hipofiz hormonları yukarıdan stimüle edilerek düzenlenir, salgılanır. Ama bakın arkadaşlar, prolaktin yukarıdan stimüle edilmez. Aksine yukarıdan dopamin ile inhibe edilerek regüle edilir. Dopamin ile inhibe edilerek. Dolayısıyla eğer günün birinde biz hipofiz sapını kesersek bütün genel itibariyle ön hipofiz hormonları stimüle edilemeyeceği için azalır. F S H azalmıştır, L H azalmıştır, T S H, A C T H azalmıştır. Ama dopamin gibi negatif etkili bir inhibitör ortadan kalktığı için prolaktin salgısı aksine artacaktır. Hep sap kesisinde aklınıza bu gelsin değerli arkadaşlar. Zaten ne diyor? Bu kadında sap kesilmiş, hangisi etkilenmez? Yani prolaktin etkilenmez. Yani laktasyon etkilenmez. Onun dışında T S H gittiği için iyodin tiroid bezinde organifikasyonu bozulur. Büyüme hormonu engellendiği için I G F bir sentezi azalır. Hipoglisemiye kontrregülatör cevap, hipoglisemi dersinde göstereceğim ama bizim hipoglisemiye kontrregülatör cevapta rol oynayan dört önemli hormonumuz var. Hadi onları bir sayalım. Yani hipoglisemi olduğu zaman kimler salgılanır? bir. Glukagon. iki. Epinefrin yani katekolaminler. üç. Kortizol. dört. Büyüme hormonu. E şimdi bir saniye. Benim A C T H'm gitti, yani kortizolüm yok. Benim şuradan büyüme hormonum gitti, yani benim büyüme hormonum da eksildi. Dolayısıyla hipoglisemiye kontrregülatör cevabının yarısı kayboldu. Bu da gitti. Kemik mineralizasyonu, evet, F S H L H'ın salgılatmış olduğu östrojen ve androjenler. Yine büyüme hormonunun etkisiyle beraber kemiğin gelişimi, dolayısıyla kemik mineralizasyonunu da bozacaktır sap kesisi varlığında. Aşağıdaki hastalıklardan Hangisinde hiperpigmentasyon beklenmez? Endokrinde hiperpigmentasyon deyince aklımıza tabii ki hemen melanosit stimülan hormon geliyor. Melanosit stimülan hormon. Peki hocam, melanosit stimülan hormon nereden üretiliyor? Hemen bir bakalım. Biliyorsunuz bizim proopiomelanokortin denen büyük bir molekülümüz var. Proopiomelanokortin. İçerisinden bakın proopio, opiyat maddelerimiz sentezleniyor. Melano, bakın M S H sentezleniyor. Kortin yani A C T H sentezleniyor. Bakın bu büyük bir molekül, odun gibi düşünün. Şimdi biz bunu testereyle doğrayacağız ve küçük küçük moleküllere ayıracağız. Bakın çok uzatmayacağım ama bunu parçaladığımız zaman şöyle bir molekül oluşuyor. Bu molekülün adı A C T H. Sonra A C T H kendi içinde parçalanıyor. Küçük bir molekül oluyor. M S H. Bakın şimdi M S H takdir edeceğiniz üzere M S H gelir. Şöyle bir reseptör koysak, şöyle bir reseptör. Şu kısmıyla gelir. Melanositlerden melanin pigmentini sentezlettirir. Çok hoş, çok hoş. Peki bakın, e, A C T H'nın da burası M S H'e çok benziyor. Dolayısıyla eğer siz günün birinde A C T H'yı çok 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 arttırırsanız A C T H gelir bu reseptöre bağlanır ve kendisi hiperpigmentasyon yapar. O zaman ben şunu mu düşünmeliyim? Evet, A C T H'nın arttığı durumlarda hiperpigmentasyon beklenir. Peki o zaman hangi durumlarda A C T H artar? Hadi bakalım arttıralım. Dikkat. Bakın sizin için ezberleyeceğiniz şekilde yazdım. İki tane Cushing ama biri Cushing'in hastalığı, biri Cushing'in ektopiği. Çünkü ikisi de A C T H bağımlı Cushing'tir. Birazdan ayrımlarını göreceğiz. Cushing hastalığı, ektopik Cushing sendromu, bunlar A C T H bağımlı Cushing'lerdir. Başka? Sonu sonla biten iki tane hastalık. Nelson, Addison. Bunları da konuşacağız gün içerisinde. A C T H artışıyla gider. Ama dikkat, iatrojenik Cushing sendromu. Yani dışarıdan steroid verdiğimiz bir hastayı düşünelim. E siz steroid verirseniz dışarıdan bu adamın A C T H'sı ne olacak? Baskılı olacak. Dolayısıyla bunda hiperpigmentasyon beklemeyeceksiniz değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi sella turcica içinde yerleşmiş bir tümörün hipofiz sapına basısı sonucunda gerçekleşir? Hadi biraz anatomi bilgisine ihtiyacımız var burada. Bana bir söyler misiniz? Sella turcica nerede? Hangi kemikte? Evet, sfenoid kemikte. Hadi sfenoid kemiğimizi bir çizelim. Sella turcica burada. Sfenoid kemiğin içerisinde bir e, bir boşluktan bahsediyoruz. Ve hipofiz gelir buraya oturur.
Peki başka ne bilelim? Hipofiz gelir hemen bu sella tursica'nın bakın yan tarafında kimler vardır biliyor musunuz? Kimler vardır? Hemen çiziyorum. Kavernöz sinüslerimiz vardır. Kavernöz sinüs. Zaten Mart iki bin yirmi bir sınavında kavernöz sinüsle ilgili bir soru geldi anatomiden. Şimdi ben eminim hepiniz hatırlıyorsunuz. Bana bir hatırlatın bakalım. Şu kavernöz sinüsten geçen yapılarımız nelerdi? Hadi bir söyleyelim. Üçüncü kraniyal sinir, dördüncü kraniyal sinir doğru. Beşin biri, beşin ikisi ve altıncı sinir. Peki bakalım başka. Başka ne var? Şu yıldız şeklinde olan hipofiz demiştik. Bakın hipofizin üzerinde şöyle şurada görme sinirlerinin çapraz yaptığı bir yer var. Burası neydi abicim? Burası neydi? Optik kiyazmaydı. Optik kiyazmaydı. Peki bakalım. Şimdi sella turcica içine yerleşmiş bir tümörün hipofiz sapına basısı sonucunda gerçekleşir. Bakalım şimdi. Eğer hipofiz tümörü bakın yanlara doğru büyüyecek olursa, yanlara doğru büyüyecek olursa, yani kavernöz sinüsü ezecek olursa bakın kimler etkileniyor. Bakın yüzde parestezi ve oftalmopleji. Evet, üçüncü, dördüncü, altıncı sinir etkilendiği için oftalmopleji. Özellikle beşin biri, beşin ikisi etkilendiği için yüzde parestezi olabiliyor. Peki. Bakın eğer yukarı doğru büyümüş olsaydı, yukarı doğru büyümüş olsaydı görme sinirlerinin çapraz yaptığı yer optik kiyazmaya bası yapacağı için bir temporal hemianopsi de görecektik. Zaten geçmiş yıllarda çıkmış bir anatomi sorusu var. Diyordu ki bir temporal hemianopsisi olan, yani yanları göremeyen, yanları göremeyen bir hastada en olası lezyon nerededir? E, optik kiyazma basısıdır. Bunun da en olası nedeni hipofiz adenomunun yukarı doğru büyümesidir. Peki bakın. Şimdi dedik ki burası bir sfenoid, özür dilerim. Burası sella turcica. Şimdi hipofiz adenomumuz burada. Eğer sizin adenomunuz aşağı doğru şu cover, hmm, sella tursica'nın duvarını erode ederse, bakın burada kim var biliyor musunuz? Sfenoid sinüs var hemen aşağıda. Dolayısıyla eğer siz bu kemiği aşağı doğru erode ederseniz sfenoid sinüsü parçalarsınız ve başlar sizin burnunuzdan boz akmaya, rinore. Bakın hepsini açıklamış olduk. Yanlara doğru büyürse kavernöz sinüse bastı. Yukarı doğru büyürse optik kiyazmaya bastı, bir temporal hemianopsi. Aşağı doğru büyüdü ve sella tursica'nın tabanını erode ederse rinore oldu. E peki az önceki soruda görmüştük. Hipofiz sapına bası sonucunda dopamin salgısı kesileceği için prolaktin artışı olur. Herhangi bir hipofiz adenomunda dikkat arkadaşlar.
Hipofize bası yapan bir kitle varlığında ilk ve en son etkilenen ön hipofiz hormonu hangisinde verilmiştir? Şimdi bu iki bin yedi ya da iki bin sekiz yılında Yandal sınavının bir sorusuydu. Orada direkt hormonları sıralattırmışlardı. Yani hipofize bir hasar verdik. İlk etkilenenden son etkilenene doğru sıralayın diye sormuşlardı soruyu. Hadi bir yazalım onu. Bakın ben bununla ilgili bir hatırlatma, bir şifre vermek istiyorum size. Nedir o şifre diye sorarsanız. Bu gün TUS'a acıktım. Diyeceksiniz ki hocam bu çok saçma. Biz zaten TUS'a her gün aç olmalıyız. <laughs> Aynen öyle. Siz zaten TUS'a her gün açsınız ama olsun. Olsun. Bir de bunu yazın arkadaşlar. Bakın bu büyüme hormonu. Büyüme hormonu. Gün gonadotropinler. TUS T S H, acıktım A C T H. Dolayısıyla bakın ne oldu? Bu tarafa doğru gittikçe en fazla, e, özür dilerim, ilk etkilenen büyüme hormonu en son etkilenen A C T H olmuş oldu. Gördünüz mü? Bugün TUS'a acıktım. Zaten TUS, YUDUS'a da şunu sormuşlardı. Sırayla büyüme hormonu, F S H, L H, T S H, A C T H şeklindeydi. Aşağıdakilerden hangisi büyüme hormonu eksikliğinin değerlendirilmesinde kullanılan testlerden biri değildir? Şimdi sevgili arkadaşlar, iki tane hormonumuz var hipofizde baş belası. Kim onlar? Bir tanesi büyüme hormonu, bir tanesi de A C T H. Neden hocam bunlar belalı? Çünkü arkadaşlarım bunlar pulsatil salgılanıyorlar. Pulsatil. Bu ne demek? Bu şu demek. Sen eğer yanlışlıkla normal bir insanda dahi tam şuradayken eğer örnek alırsan düşük bulabilirsin bunu. Ya da burada alır, alırsan yüksek bulabilirsin. Hele hele düşünsenize ben eksiklik veya fazlalık araştırdığım durumlarda. Yani asla tek bir spot değere güvenemem. O yüzden ne yapmam lazım? O yüzden dinamik testler yapmam lazım. Şimdi bu sorudan çıkıyorum. Size başka bir şey sormak istiyorum. Bakın eğer mantıklı konuşacak olursak. Şimdi büyüme hormonu veya A C T H. Ben herhangi bu iki hormondan birinin eksikliğini göstermek istiyorsam, bakın eksikliğini göstermek istiyorsam ne yapmam lazım biliyor musunuz? Bu hormonları stimüle etmem lazım. Stimüle. Eğer stimüle etmeme rağmen yükselmiyorsa ha diyeceğim. Demek ki o zaman bu hormonlar eksikmiş.
Evet. Peki tam tersi. Hocam ben bu hormonların fazlalığını göstermek istiyorum. Fazlalığını. O zaman ne yapmam lazım? Bunları süprese etmeliyim. Süpresyon testi yapmalıyım. Eğer bunlar süprese olamıyorsa ha diyorum. Demek ki o zaman bunlar fazlaymış diyorum. Tamam, çok güzel. O zaman şimdi bana bu doğrultuda cevabı söyleyin lütfen. Zaten <laughs> cevap burada çıkmış. Büyüme hormonu eksikliğinin değerlendirilmesinde bakın eksikliğini gösterirsem o zaman ben ne yapmam lazım buna? Stimüle etmem lazım. Şimdi o zaman bana şunu soruyor. Aşağıdakilerden hangisi büyüme hormonunu stimüle etmez? Şimdi bakın çok e, karıştırmaya müsait bir yerdir. Glikoza dikkat edeceğiz arkadaşlar. Nasıl? Nasıl şöyle. Şimdi az önce konuşmuştuk. Hipoglisemi olunca, hipoglisemi olunca artan hormonlarım kimdi abicim? Bana bir söyler misiniz? Tabii önce glukagon vardı, glukagon. Sonra kim vardı? Epinefrin. Sonra kim vardı abim? Büyüme hormonu. Sonra kortizol vardı. Dolayısıyla aslında hipoglisemi yapınca bakın kimler stimüle oluyormuş? Bak, büyüme hormonu ki kortizol, yani aslında burada kimde var? A C T H'da var ki A C T H artsın ki kortizol artsın. Dolayısıyla aslında hipoglisemi hem büyüme hormonunun hem de A C T H'nın stimülasyonunda görev aldığı için eksikliklerinin değerlendirilmesinde kullanılır. Dolayısıyla hipoglisemiyi ben nasıl yaparım? İşte insülinle yaparım. Zaten bunların adı oradan geliyor. İnsülin hipoglisemi testi. İnsülin hipoglisemi testi ne yapıyormuş? Hem büyüme hormonunu hem de A C T H'yı stimüle ediyormuş. Yetmez. Hatta hem büyüme hormonunun hem de A C T H'nın eksikliğinin gösterilmesinde altın standart testtir arkadaşlar. Altın standarttır insülin hipoglisemi testi. Hem büyüme hormonu hem de A C T H eksikliğinin gösterilmesinde altın standart testtir. Peki hocam oral glikoz tolerans testi nedir? Arkadaşlar o da şu. Büyüme hormonunun fazlalığının gösterilmesinde kullanılır. Yani akromegali sorusunu çözeceğiz onu zaten. Bakın akromegaliden şüphe ettiğimiz bir hastaya ne yapacakmışız o zaman? Glikoz verecekmişiz fazladan. Büyüme hormonunun baskılanmasını bekleyeceğiz. Baskılanmıyorsa ha diyeceğiz. Demek ki büyüme hormonu fazlaymış. Peki hocam onun dışında büyüme hormonunu stimüle eden başka neyi bileyim? Tamam, insülin tolerans testini öğrendim. İ T T. Onu öğrendim. Ezberlemeye gerek yok. Bakın çok pratik bir yol veriyorum. Büyüme hormonunu arttıran diğerleri. İki tane G bulmanızı istiyorum. İki tane de L harfi bulmanızı istiyorum. Bakın glukagon G H R H adı üzerinde. Growth Hormone Releasing Hormone testi. L-arginin L-dopa testi bitti. Bunların hepsi beş tanesi büyüme hormonu eksikliğinin değerlendirilmesinde kullanılan testler ama tekrar söylüyorum. En değerlisi kimmiş? En değerlisi insülin tolerans testi. Keza A C T H eksikliğinin değerlendirilmesinde de öyle.
otuz iki yaşında kadın hasta yaklaşık bir haftadır var olan baş ağrısı yakınmalarına bugün de görmesinde bulanıklık eklenmesi üzerine acil servise başvuruyor. Kadın hastayı verdi, baş ağrısı verdi ve görme bulanıklığı verdi. Öyküsünde iki ay önce doğum yapmış olduğunu öğrendik. Bakın postpartum dönemde bir kadın hasta verdi. Laboratuvar incelemelerinde prolaktin yüksek verdi. Sedimentasyonu da yüksek verdi. Hmm, sedimentasyon acaba bana niye yüksek verdi? Çünkü demek ki burada bir inflamatuar bir olay var. İnflamatuar bir olay. Peki. Hipofiz M R incelemelerinde hipofizde on milimetre çapında kitle imajı veren lezyon. Şimdi arkadaşlar lütfen hemen telaşlanmayalım. Hipofizde on milimetre çapında lezyonu gördük. Prolaktini yüksek gördük. Vay efendim, hemen bu prolaktinoma olabilir mi? Bir kere olabilir mi Allah aşkına siz söyleyin. Olamaz. Neden? Neden biliyor musunuz? En basit örneğini söylüyorum. Prolaktin artınca prolaktin ne yapar biliyor musunuz? Prolaktin iki şey yapar. Bir, süt salgısı yapar. Süt salgısı yani galaktore yapar. İkinci ne yapar biliyor musunuz? G N R H'yı baskılar. Yani prolaktin yüksekse eğer, prolaktin yüksekse o hastanın memesinden süt gelir ama o hastanın G N R H'sı baskılanmıştır. Bunun mantığı nedir? Doğa diyor ki oradaki kadına, diyor ki sen diyor hele şu çocuğu, kucağındaki çocuğunu büyüt, emzir. İkinci çocuğu hele bir dur diyor, dur yapma. O yüzden bakın G N R H baskılanmış. Yani bu kadının F S H L H'ı, F S H L H'ı baskılı. E peki bana söyler misiniz? F S H L H'ı baskılı olan bir kadın hamile kalabilir mi? Hamile kalamaz. Ya da prolaktinomada arkadaşlarım hiç sedimentasyon yüksekliğini bekler misiniz? Hayır, beklemezsiniz. Bakın prolaktinoma gitti. Peki hocam Sheehan sendromu olabilir mi? Sheehan sendromu da aynen öyle. Doğum yapmış bir kadın öyküsünü verecek. Ama bir Sheehan sendromunu işaretlemek için bize ne düşündürmesi gerekiyor? Bir, doğumda aşırı kanama olması gerekiyor. Doğumda aşırı kanama olacak. Bu aşırı kanama sonrasında hipofiz nekrozu gelişecek. Yani aslında Sheehan bir hipofiz yetmezliği, postpartum bir hipofiz yetmezliği tablosudur. E dahası hipofizi yetmez olan birinde prolaktinin artışını bekler misiniz? Hayır, aksine prolaktin düşer. Zaten Sheehan'lı bir kadın hastanın kliniğinde ne vardır biliyor musunuz? Doğum sonrasındaki çocuğu emzirememek vardır. Doğum sonrasındaki çocuğu emziremez bunlar. Hipofizer apopleksi. Bununla ilgili sorumuz var. Hipofizer apopleksi için de gerçekten hipofizde bir kitle şart. Bir kitle şart. Ama hipofizer apopleksi için ne gerekiyor biliyor musunuz? Ani, bir anda diyecek. Ani gelişen Baş ağrısı ve nörolojik bulgular. Bakın bu süreç çok daha yavaş ilerlemiş vakamızda. Bir hafta, iki hafta ama hipofizer apopleksi ani başlayan, ani başlayan hipofiz kitlesi içindeki bir kanamadır. Dolayısıyla hastada baş ağrısı ani başlar. Bulantı kusmalar ani başlar. Nörolojik bulgu çıkacaksa ani başlar. Kallmann sendromu nedir? Kallmann sendromu arkadaşlar. Kallmann sendromu, iki şey bilmenizi istiyorum. Bir, bunlar koku alamazlar. Bunlar anozmiktirler. Bir de bunların hipogonadizmi vardır. F S H, L H'ları düşüktür ki konuşmuştuk. F S H, L H olan, düşük olan birisi zaten hamile kalamaz. Bu tabloyu sağlayan şey arkadaşlar lenfositik hipofizittir. Bakın her şeyle uyuyor. Zaten postpartum dönemde, postpartum dönemde bir kadının başına gelen durumlardan bir tanesi, hipofiz yetmezliklerinden bir tanesi lenfositik hipofizittir. Bakın lenfosit infiltrasyonu vardır. Lenfosit infiltrasyonu olduğu için bir, sedimentasyonu yüksektir. Lenfosit infiltrasyonu olduğu için biz bunu adenommuş gibi görürüz. Adenommuş gibi görürüz. Zaten bu adenom yüzünden de sanki hastanın bası bulguları varmış gibi baş ağrısı, görme bulanıklığı olur. Görme bulanıklığı olur. Ama unutmamamız gereken şey, Sheehan'dan belki de en önemli ayrım nedir? Bakın Sheehan'da prolaktin düşüktü ama lenfositik hipofizitte nedenini bilmediğimiz bir şekilde prolaktin yüksektir değerli arkadaşlar. Prolaktin yüksektir lenfositik hipofizitte.